Ee, Boyabat'ın çevre temizliği yapan Ahmet Yalçın'la e, haberini yapmıştık. E, bugün tesadüfen yine karşılaştık. Ahmet Bey, e, siz de neredeyse işte bir haftaya yakın zamandır haber yapmıştık. E, bugün Türkiye gündemindesiniz. Habertürk, Anadolu Ajansı, yüzlerce e, kanal. Sizin Boyabat'ın çevre temizliğini yaptığınızı, bunu e, hiç gönüllü olarak yaptığınızı e, belirttik. Şimdi gördük yine aynı işi devam ediyorsunuz. Şimdi Türkiye'nin gündemindesiniz. Yani e, ne diyorsunuz?
Vallahi dayım yine ben bu ölün halde devam yani. Ben bu işi çok seviyorum. Orman hastasıyım. Ben bu işte yani diyeyim ki isterse inşallah vatandaşımız bizden bir örnek alır, yapmazdı yani.
Şimdi yani insanlar hani ya bu haber yapılmış ama e, ne derece doğru diye ya kimse yanlış diye düşünmez ama e, haber yayınlandı ama siz yine ormandasınız, e, çevre temizliği yapmışsınız. Zaten bunları ne yapacaksınız? Bunları çöpe atacaksınız.
Çöpe gidiyor bunlar. Hep çöpe gidiyor.
Çöp atacaksınız. Şimdi bizim e, naçizane bir arabamız var. Sizi bunları taşımayın. Sizin e, sizin çöp e, konteynere kadar e, götürelim.
Allah razı olsun dayı. Senin rast, rast gelmen de iyi oldu. Bana bir yardımcı olursan iyi olur. Zaten yoruldum iyice.
Evet, şunlar ne? Şurada da toplamışsınız. Bunlar ne yapılacak?
Onlar da çöp. Onlar da çöp atacağım. Onlar da çöp.
Ha, bunlar da çöp atacak. Yani bunları bunları herhangi bir satış falan yok.
Onlar da çöpe gidiyor. Yok dayım yok.
O zaman buyurun benim arabaya bırak bırakalım bunları.
Allah razı olsun dayım, sağ ol, sağ ol.
Açalım şu bagajı. Tamam, siz şöyle siz arabaya atın. Bunları giderken çöpe atarız. Şunları da bunları da atabilirsiniz.
Bunlar da gidiyor çöpe.
Tabii tabii onları da alın. En azından ben gidiyorum zaten, size de e, bir yorgunluk olmasın iki iki. Onları koyun oraya. Koyabilirsiniz. Bagajı örtmeyi veririz. Evet, e, Ahmet Yalçın e, bakın bu kadar çöpleri toplamış. Şimdi göreceğiz. Bunu giderken de zaten şey atacağız. E, at, çöpe atacağız. E, ne diyelim, diyecek bir şey bulamıyorum. Yani böyle insanlar çok nadir çıkıyor. Canı gönülden teşekkür ediyoruz kendilerine. Çevreciler adına diyelim. E, Ahmet Bey, e, çevreden çöpleri topladınız. Çöpe atacaksınız. Hemen şu bagajdan alın çöpleri. Atacağınız, atacaklarınızı.
Evet, e, Ahmet Yalçın haberini yaptığımız Euronews'in, yani yabancı kanalların bile yayınladığı, Anadolu Ajans e, vasıtasıyla yayınladığı haberden sonra tekrar Ahmet Yalçın'a rastladık. Yine e, ormandaki çevre temizliğine e, devam ediyor. Biz de tesadüf ettik. Yardım edelim dedik. Taşımasın, yorulmasın. E, buraya kadar getirdi. Şimdi bunları e, işte gördüğünüz gibi bunları ticaret için değil. Evet, bazı insanlar e, sakın alınmasın ama oturduğu yerde çevrecilik dersi verenler Ahmet Bey'den ders alsınlar biraz. Yani ben çevreciyim demek yetmiyor işte. Uygulamak önemli olan uygulaması. Yani şimdi e, Ahmet Bey atıyor. Değerli izleyiciler, Ahmet Bey işte bunları satacak. Buradaki kalanları satacak. Hani on on beş lira kazanırım e, diyordu ya. Abart, ad, hiç abartmamış yani.
Evet, hepsini çöpe attı. Biz e, biraz önce söyledik. Ahmet Bey haber yaptık. Anadolu Ajansı Türkiye gündemine taşıdı. Euronews Avrupa televizyonlarda yayınladı. Yüzlerce ya, e, haber sitesi yayınladı. Gerçekten kendisine e, teşekkür ediyoruz. Ahmet Bey tamam mıdır? Ahmet Bey şimdi sizin e, Ahmet Bey siz bugün iki saattir e, çevre temizliği yapıyorsunuz.
Buyur abi.
Burada burada
Vallahi iki saat çevre temizliği yaptım işte kazandığım para on beş kağıt para.
yani belki on poşet e, çöp attınız ama e, satabileceğiniz şurası kaç kilogramdır?
Geriye kalanı çöpe gitti. Ya burada on beş kağıtlık mal var.
Yani on beş liralık mal var. Yani e, on beş lira için sabahtan akşama kadar e, çevre temiz amaç on beş lira kazanmak değil zannederim çevre temizliği.
Sadece benim zaten para kazanmak değil amaç ama ben bunu gerçekten seviyorum yani ben bu işi. Yani, yani iyi oluyor yani ben. Böyle hoşuma çok gidiyor bu işi yapmak yani.
Yani biz e, şu çevreci çevreciliğe ders olan bir insansınız.
İnşallah e, millet ders alır bundan, bizden örnek alırlar, bir daha yapmazlar. Çevremizi çok temiz tutarlar. Biz de bunu istiyoruz zaten.
Peki şimdi biz biraz önce söyledim. E, sizi Anadolu Ajansı gündeme taşıdı çevreci örnek bir insan olarak.
İnşallah.
E, bundan memnuniyetiniz var mı?
Çok memnunum. Şimdi niye memnunum ben bu işten? E, oraya taşınması, o haberi yayınma. Şundan memnunum. İşi örnek alırlar, inşallah yapmazlar. Bundan ibret alırlar yani. Çünkü biz yani bu çok güzel bir iş. Cenab-ı Allah'ın huzurunda bu öne gelecek. Yani orman kirletilmez ki. Adam bina yaptırıyor, yemek artıyor, bilmem ne. Tuvalet taşı döküyor ormanın içinde camı mumu. Bu yapılmaz yani, bu yanlış.
Yani oturduğu yerde,
Rica ediyorum insanlara inşallah bir daha böyle bir hata yapmazlar.
şimdi ben de aklıma şu geliyor. Yani oturduğumuz yerde çevrecilik dersi veren insanlara diyorum biraz. E, oturduğumuz yerde konuşmakla olmuyor. İşte Ahmet Bey, Ahmet Bey örnek alalım. Ahmet Bey örnek alalım.
Ya işte konuşmayı ne olmuş şimdi vatandaş gidiyor, güzel içmesin diyen yok, içsin parasını yetiyor. Kimse karışamaz da. İçtiği zaman malzemesini poşete doldursa getirse çöp atsa daha iyi olmaz mı?
Evet.
Çok güzel olur.
Bize şunu söylemiştiniz. E, pandemi döneminde iki hafta boyunca Boyabat Kalesi'nin çevresini temizlemiştiniz.
Kale o e, hastalık şeyinde, o salgında işte ha pandemi döneminde, dönemin şeyin döneminde yani iki haftada temizledim o kaleyi.
Pandemi döneminde
Koca kaleyi tek başıma temizledim yani.
iki hafta boyunca Boyabat Kalesi'ni, tarihi Boyabat Kalesi'ni yani dünyada Türk pardon Türkiye'de beşinci e, tarihi önemi olan bir kaleyi on dört gün boyunca temizlediniz.
Gittim geldim oraya. beş yüz kilo kola kapattım.
Bundan hiçbir çıkar beklemediniz.
Hiçbir çıkarım yok.
Hiçbir kimseden e,
Hiç kuruş çıkarım yok.
Çıkar beklemeden temizlediniz.
O çıkarı ben Cenab-ı Allah'ın huzurunda bekleyeyim. Cenab-ı Allah onun boşa gidilmez. Çünkü yapılan iş temiz bir iş.
Peki ya Ahmet Bey, şimdi on yedi yıldır bu işi yapıyorsunuz. Size bu zamana kadar bir sahip çıkan olmadı mı?
Yok kimse sahip çıkmadı. Kimse, hiçbir sahip çıkan olmadı. Zaten ben bu işi çıkar da yapmıyorum. Ha ikramda bulunursa alırım yani. İkramda bulundukları zaman alırım da. Çıkarsın yapmayayım ben bunu. Devam sürekli yapıyorum. Çocuk yaştan beri yapıyorum. Zaten bugün dört.
Ee, şimdi e, sizi en iyi tanıyan bir vatandaşımız dedi ki ya bu Ahmet Bey'in dedi, ben evine gittim dedi. Yani evinde buzdolabı bile yok dedi.
Evimde şimdi şöyle anlatayım sana.
Evin
Evimde buzdolabım yok. Sadece buzdolabım yok. Çamaşır makinem var. Ocağım var. O arkadaş bir o tam o şeydi ya. Sadece bir buzdolabım yok. O da inşallah gelir.
buzdolabınız yok.
Kısmetse gelir.
O da inşallah gelir diyorsunuz.
O da gelir dayım. Ne yapayım ya?
Ee, ya Ahmet Bey
Şimdi yalan konuşmam. Yalan konuşmam yarın meydana çıkar.
şimdi
Ocağım var. Çamaşır makinem de vallahi şükür. Bir tek ocağı şeyim yok. Bu.
ama tek başınıza duruyorsunuz bir evde.
Tek kalayım dayım. Tek. Tek kalayım. Bir buzdolabım yok. Geriye kalan şey ya.
Ahmet Bey söylesem bir de eşimiz yok diyorsun.
Eşim yok Allah. Hiç evlenemedim ki. Ya yemeğimi, çayımı, her şeyimi kendim yapayım.
Yani Ahmet Bey olur ya,
İnşallah nasip var oğlum. İnşallah var nasip.
olur ya bir kişi ya ben Ahmet Bey'i beğendim derse ne dersiniz?
Vallahi öyle bir nasip çıkarsa alırız yani. Geri çevirmek çıkar. Gelen nasiple alır mı?
E, İnşallah biz de sizin böyle kalp, kalbiniz, bu temiz kalbiniz gibi bir insan karşınıza çıkarsa da alırım diyorsunuz.
Sen de bize dua et, inşallah bu kısmet çıkarsa alırım. Alırım dayım, niye geri çevirmem nasibi?
Ee, evet. Ee, biz size Ahmet Bey çok teşekkür ediyoruz tekrardan.
Ben teşekkür ediyorum, Allah razı olsun.
Örnek bir çevreci insansınız. Bunu kamuoyuna bırakıyoruz da kamuoyu değerlendirsin istiyorum. Tekrardan teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim. Allah razı olsun. Gelin kolun dert görmesin. İnşallah hayrın boşa gitmez.
Evet Ahmet Bey ya çok temiz bir insan. Gerçekten e, Ahmet Bey'i izleyince insan e, ya hepimiz böyle olabilsek. Yani sadece konuşmakla olmuyor bu işler. Konuşmakla olmuyor. İşte icraatla oluyor. İcraatla oluyor. Ne diyeyim yani? Sayın yetkililer, resmi yetkililer. Ya bu adama sahip çıkın ya. Gerçekten bu adama sahip çıkın.